Öncelikle kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim Allah'a şükür.
İsim neydi?
İsim Gülnihal Demir.
Esin Hanım, burası Gülnihal Hanım, burası size mi ait?
Gülnihal, Gülnihal Demir. Burası oğlumun işletmesi.
Oğlunuzun. Evet.
Altımız şakacı dükkanı, hediyelik eşyalar. Üstümüz oyuncu ajansı.
Evet, nasıl oldu burayı? Siz buralısınız bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii, ben doğma büyüme Muğla'lıyım.
Adınızı duydum burada çoğunlukla.
Evet.
İstanbul'da sıklıkla geliyor musunuz burayı bırakıp?
Vallahi ben 16 senedir sektördeyim. 27 yıllık emekli bankacıyım. Çekimler dolayısıyla tabii gittim geldim. 1250'nin üzerinde uçuşum var. Ama şu aralar koronadan dolayı buralardayım.
Anladım. İsterseniz şöyle geçelim mi içeriye? Sorun olur mu?
Bilmem.
İçeri, evet.
İçeri mi geçelim?
Çok ses geliyor da o yüzden dedim. Yanlış anlamayın beni de.
Hı?
Günnur Hanım. Burası kendisini sizin oğlunuzun dükkanı öyle mi?
Oğlumun.
Ne bijuteri üzerine satıyor?
Oğluma ait. Efendim?
Bijuteri üzerine satıyor.
Yok yok, bijuteri değil. Bu taraf hediyelik eşyalar.
Hı hı.
Bu tarafta şaka ürünleri, şaka malzemeleri.
Hı, ne güzel. Siz oyunculuk hayatına kaç yılında başladınız?
Vallahi ben 2004 senesinde başladım.
Şu anda herhangi bir 2004'ten beri devam ediyorsunuz. İlk oyununuz ne oldu? Tiyatrodan mı başladınız, sinemadan mı?
İlk oyunum yok, ben alaylıyım normalde.
Hı hı.
Büyük Alan diye bir dizi geldi. Ona figüran olarak gittim.
Evet.
Merak ettiğim için orada başladım.
İlk sahneye çıktığınızda çok heyecanlandınız mı? Ne yaptınız?
Sahneye ben 3 senedir çıkıyorum. Tiyatro 3 senedir yapıyorum.
Evet.
Daha önce hep dizi ve sinemaydı.
Nerede başladınız tiyatroya?
Tiyatro okullarda başladım. Muğla'da ve İzmir, yani Ege'de tüm okullara gezerek tiyatro yaptım çocuklara.
Hı hı. Doğma büyüme buralısınız.
Evet.
Kaç çocuk var sizin?
Bir oğlum var.
Burayı işleten.
Evet, evet.
Kendisini göremedim yalnız.
O şu anda çekimlerde, sinema filmi çekiyorlar.
He. Sizin şu anda bir projeniz var mı?
Orada. Benim şu anda yok.
Önümüzdeki günlerde.
2 tane filmim var halihazırda. Gösterime girecek, çekilen. Ama önümüzde 3-4 tane sinema filmimiz var. Kısmet olursa onu çekeceğiz.
Sizi çok zevkle izliyorum. Çok güzel konuşma telaffuzunuz var buraya göre.
Evet.
Hoşuma da gidiyor. Hani buranın insanları da hoşuma gidiyor. Özellikle sizi görünce şaşırdım.
Evet.
Bu videonu yapmamın amacı insanlara sizi burayı sevdirmemi istedim. Çünkü siz buranın insanlarına layıksınız.
Çok teşekkür ederim.
Siz de öylesiniz. Üstün tutuyorum sizi.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
İlk sinema oyununuz, filminiz ne oldu?
İlk sinema filmim Dondurmam Kaymak.
Nereden? Evet, oradan size yönetmen bunu istedi. Yani bu rolü verdi.
Evet.
Siz dediniz ki Bu rol bana layık dediniz mi o sırada? Ne düşündünüz?
Vallahi bilmiyorum, ilk işimdi benim profesyonel olarak.
Hı hı.
Yapmaya çalıştım yani.
Çok da güzel oldu. Ödül de aldınız.
Evet, evet. Yapmaya çalıştım. İlk işimdi.
Evet. Burada çekildi galiba çekimler.
Tabii, tabii Muğla. Muğla ve köylerinde. Akyaka.
Evet, yanılmıyorsam başrol oyuncusu yanılmıyorsam rahatsızlanıp vefat ettiğini duyunca üzüldüm açıkçası.
Evet, evet. Evet, evet.
Maalesef keşke devam etseydi. O ben kendisini de görüp söyleyecektim. Talep oldu mu Dondurma Kaymak'la ilgili ikincisi versiyonu?
Aslında normalde ikincisini çekecektik. 2 sene önce 15 Temmuz olaylarına denk geldi.
Hı hı,
Onun için ertelendi yani çekilmedi.
anladım. Peki şu anda halihazırda tiyatrolarla ilgilendiğiniz oluyor mu şu anda?
Tabii tabii ben eğer korona olmasaydı, okullar kapanmasaydı Haziran'ın sonuna kadar full doluydum.
Anladım.
Okullarda tiyatro yapacaktım.
Anladım. Çok keşke dediğim gibi tiyatrolar şu anda hala devam etseydi. Size ilk başta ben izlerdim açıkçasını söylemek gerekirse premierde.
Evet. Evet, evet.
Çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdığınız için.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bol başarılı, bol kazançlı günler dilerim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Size de kolay gelsin. Başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. İyi günler.
Çok sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederim.
İyi günler.